Net İstanbul, İnteraktif Medya sunar.
Ali bana bunları nasıl yazar ya? Baksanıza bugün başına ne işler açıldıysa bunda benim de babamın da suçu varmış ya.
Bir daha benim yüzümden kimsenin canı yanmayacak, kimseye bir şey olmayacak. Ben bunun için yemin ettim.
İnfaz edilmesi gerek. Şüphe çekmeden ancak yanına sen girebilirsin.
Aliya İzzetbegoviç tüm programlarını iptal edip yarın Türkiye'ye geliyor.
İstanbul Aliye İzzetbegoviç'e mezar olsun.
Bundan sonra sen ve ben olamayız Ali. Ben senden vazgeçtim, sen de önüne baksan iyi edersin.
Mühendisi öldür.
Şule'nin adamları lan bunlar. Mühendisi koruyun.
Ona bilge kral diyorlar değil mi? Ona krallara layık bir ölüm organize et. İzzet Begoviç İstanbul'dan çıkmayacak.
Bir Zamanlar İstanbul, Cuma günü TRT1'de.
Net İstanbul, İnteraktif Medya sundu.